Merhaba arkadaşlar. Bugün Göztepe'nin kariyerini sonlandıracağız. En son İstanbulspor maçı öncesinde kalmıştık. Gücümüz yetmiş iki. Elendiğimiz bir Şampiyonlar Ligi vardı. Devam edelim. Aa, dur. Ruben Dias. Hadi Diaz. Hop. Tatlı bir gol. Dakika üç İstanbulspor penaltıyla geliyor. Eduard Roroka. Yani İstanbulspor bile bize gol atıyor be. Sen incinmişsin. Göztepe'yi incitmişler. Senin hayatını nokta nokta etmişler diyemedi. Kültürlü kadın. Fenerbahçe istediği yeri alabilecek mi? Üçüncülük. Fener'in derdi bence o. Bunlar da ölmüş ya. Walking Dead oynuyoruz sanki. Kim geliyor? Gomez geliyor. Şöyle hocam. Geçmedi Wellington. Trabzon hiddetlendi Akam. Hayır, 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 hayır. Enes Durmuş. Helal olsun kral. Attın bize bir gol. Trabzon iki bir yendi. Bakalım gol krallığında Haaland lider, Crivelli peşinde. Evet, Trabzon geliyor yavaştan. Başakşehir eğer bir maç daha yenilirse Trabzon çıkabilir. Hmm. Ulan Trabzon benle oynuyor son maçını be. Agam be. Şanssızlık. Ne yaparsın? Maddison, Jota, Mora. Evet. Kupa finalinin adı belli olacak artık. Başakşehir bir sürpriz yapabilir. Açılma. Vay ayağımız.
Mason Mount, Lord of the Direct geldi. Lord of the Direct doksan attı. Yine bir direğe vurdu. <laughs> Hocam sen ne yaptın ya? Akrobasi yapacağım diye topu kaybettik. Jota şöyle bir çek. Kandırdım. Lan oğlum be. Pantilimon uzandı, helal olsun. Gonçalo Guedes. Puanımız yüzün üstünde. Bırakalım da Trabzon bizi yensin. Diyeceğim. Başakşehir yenerse ne olacak? Lan Dossevi canımı sıkıyor ne? Haaland attı, üç bir oldu. Geliyor. Kimpembe, Kimpembe dört attı. Göztepe malum böyle oyuncular aldık. Aynen final Beşiktaş Göztepe. Burada yarı finale çıkan kim? Uzatma devresinde Chelsea kazanmış. Ulan bari ben çıksaydım, ben devam ederdim lan. O iki İspanyol devi gitmiş. Oha. Milan beş attı yan. Burada gol krallığında Leo var. Rafael Leao, Stindl, Paulinho, Edin Dzeko, Cabral, Dimata, Sporar. Üzgünüm be kardeşim be. Galatasaray yener mi? Bir ihtimal yener, yenebilir. Şu aşağıdan skor tablosunu takip edeceğim. Tamam atın, karışmayacağım. At lan. Ay senin ayağına tüküreyim ben. Nwakaeme attı bir. Trabzon'un Avrupa'ya çıkmasını istiyorum. Gerçi bu, bu bölüm Göztepe'nin sonu. O yüzden çıkma lan. Kal lan yerinde. Beraberlik yetmez. Galibiyet gerekiyor. Hı hı. Galatasaray'dan ses çıktı bir.
Hocam biz böyle ortada didişen tavuklar gibi gezecek miyiz ya? Çaktırma video kısa oldu. Aha dakika seksen beş. Maddison hocam ne yaptınız siz? Dalaştınız mı? Smackdown'a mı çevirdiniz sahayı? Ne yaptınız lan? Bu ne oğlum? Yorgunluk derecesi aşırı şeyde, kırmızıda. Haaland gol kralı oldu. Ulan Yanseyir averajdan kaç, averajda kalıyormuş ki. Bayern Münih Chelsea'ye yendi bakalım. Finalin adı Chelsea City. Yazın bak. Chelsea City. Ne olur yoruma bekliyorum. Basıyorum. City Bayern olmuş. Burada Milan Villarreal. Evet. Biz de Beşiktaş finalini oynayacağız. Bir dakika, ben başlamadan önce adam satmak istiyorum. Neredesin lan Poco? Malmö'ye git. Tamam, satmayacağım. Bakalım yükselecek olan Jota kupamız neymiş? Birinci küme Türkiye, Ulusal Kupa Türkiye bir. Yapılan maç yüz bir, atılan gol iki yüz altmış. Vay be, rekorlara gidiyoruz. Kusura bakmayın kardeşlerim, sizi de yeneceğim şimdi. Çal düdüğü hakem. Başlasın bu curcuna. Ne oluyor lan, top nerede? Jota geldi, Jota. Jota vurdu. Golünü attı. Diogo Jota. Finale yakışır bir golle başladı maç. Dakika on beşte atılan bir gol. Vodafone Park'ta Göztepe kupaya göz kırpıyor. Mauro Mora Vida'dan sekti, Ensakal uzaklaştırdı. Haaland, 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 Haaland. Erling Braut Haaland, altın çocuk. Her şeye sıfırdan başlayacağım. Göztepe'yi bitirirsek her şeye sıfırdan başlayacağım.
Baştan bir takım, baştan gelen oyuncular. Seni özleyeceğim lan, direklerin lordu. Bak bak şu son şakasını yaptı gidiyor ya. <laughs> Geliyoruz hoca, geliyoruz. Ne oluyor lan? Dakika başı pozisyon. Maddison, Gonçalo'ya, Gonçalo, Vida, Vida yakın ama kurtarmaz Vida. Ulusal Kupayı kazandık. Bakalım burada gol krallığında Mount'la Haaland paylaşıyor. Guedes de gözüktü yedinci sırada. Milan mı Villarreal mi? Burada gol krallığını göremiyorduk değil mi? Maç öncesinde. Yok. Milan kazanır ya. Vay, Villarreal sürpriz yaptı. Ulan gol krallığında adamları yok. City kazanır bunu ya. Ulan kimi tuttuysam ters köşe yedim. Allah cezanızı versin. Bayern Münih Kulüpler Dünya Kupası'nda. Uzatma devresinde Flamengo zar zor geçmiş Al Ahly. Bayern Münih alır ya. Almazsa ayıp eder ha. Sezon sonu. Vay be. Bir asrın sonu. Yok, bir sezonun sonu. Alkışlayamıyorum. Yönetim takımın bu sezonki güzel başarısından çok çok memnun. Genç oyuncu tanıtıldı. Hüseyin Bekir Kulüp Gençlik Akademisi'nden terfi etti ve artık kadroda yer alıyor. Lille ve Arsenal'den bize teklif var. Vay babanın düşmanları be. Hocam maalesef bu Göztepe bu sezonda son videomuz. Ligi kazanmış. Bizim bu Bekir neymiş? Defansmış. yetmiş birmiş. Ama maalesef burada kalalım. Göztepe'yi de oynamak güzeldi. Yani güzeldi, mutluluk duydum. Şu Beşiktaş'ı gözünüz çarpıyordur, kadrosunu göstereyim. Maalesef bunu da bırakacağız. Ferran Torres, Wilfried Zaha, Calvert-Lewin, Richarlison, Dani Olmo, Laimer, Ross Barkley, Sterling, Sancho, Mbappe, Dybala ya da Dybala.
Neler neler yok ki. Kariyer kupaları beşmiş. yüz elli üç maçta beş yüz kırk sekiz gol. Mane Real'e gelmiş. Vay be. Evet, çok tatlı bir sezondu. Ben gururla, şerefle oynamaktan mutluluk duydum. Başakşehir'de ya da Trabzon'da görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bay bay.